Kaç sene oldu görüşmeyeli?
Vallahi sekiz on sene olmuştur herhalde.
Tabii ya. Askeriye girdin unuttun bizleri.
Yok canım. Ee, sen neler yapıyorsun?
Ne yapayım? Buradayım işte. Köy hayatı güzel tabii. İnsanlar da çok sıcak ama şehrin gürültüsünü özlüyorsun.
Doğru.
Birlikte dışarı çıkalım bir akşam. Ne dersin?
Komutanım.
Nasıl gidiyor Levent?
Şimdilik bir sorun yok. Her şey yolunda komutanım.
Bugün biter mi burada işimiz?
Keşke bitmese. Misafir etsem seni. Sabaha kadar laflarız.
Merak etmeyin, biter komutanım.
Olaya bak. Aztek resmen kadından korkuyor. <laughs>
Ya askerliğim boyunca ben böyle bir şey görmedim ya.
Sahi senin askerlik bitmek üzere değil mi?
Ha işte yani.
Ee, ne yapacaksın sivilde, bir planın var mı?
Ne bileyim. Tezkere bırakayım diyorum.
Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika. Sen harbi asker mi olacaksın?
Hayat boyu yani.
E yani iş aramam hiç değilse. Levent Üsteğmen'le bir konuşayım diyorum. Daha kararsızım. Asker! Çene yapma, iş yap, çalış. Hadi.
Kerim. Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda komutanım.
Askerin durumu nasıl?
Domuz gibiler komutanım. Oh, aslan gibiler komutanım, aslan.
Ben diğer tarafa bakacağım. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ, Sağ olun komutanım. Komutanım.
Ne?
Ee, e, şu künkleri kaldırmak için kırsak diyorum ama balyozumuz yok.
Nasıl balyozumuz yok? Manyak herif.
Komutan Bey, komutan Bey.
Buyurun hanımefendi.
Balyoza mı ihtiyacınız var?
Hayır.
Evet. Var.
Yok, hayır, hayır, yok, yok. Yok.
Nasıl kıracağız komutanım?
Doğru söylüyor, var.
Aşağıda Mehmet Usta'nın evi var. Orada balyoz bulunur.
Komutanım ben gidip alayım mı?
Yok, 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 yok. Ben giderim, ben giderim.
Ah ne güzel. Ee, şey, ben de geleyim. Benim de evim tam o yolun üstünde. Sizi misafir ederim ha.
Seyfi. Emredin komutanım. Sen git al gel de balyozu şu künkleri kaldırıp kıralım biz. Emredersiniz komutanım.
Burada heyelan tehlikesi var. Önlem almak lazım.
Hadi acele edin. Bütün gün sizi mi bekleyeceğiz? Bir kütüğü bağlayamadınız cipe.
Komutanım.
Ne var?
Komutanım ben bu aracı kullanamayacağım.
Ne demek kullanamayacağım? Sen benim cipim var demedin mi?
Vardı komutanım, benim jiplerin hepsi otomatik. Yani bu düz, benim olayım değil bu.
Patlatma olayından. Çekil kenara. Kim kullanacak cipi?
Ben kullanırım, ben kullanırım.
Geç.
Emredersiniz komutanım.
Hadi acele edin.
Komutanım.
Ne var asker?
Komutanım bu cipte e, teyp falan yok mu, bulamadım.
Ne yapacaksın teybi?
E, komutanım şimdi güzel eğlenceli bir oyun havası çalsak, roman havası falan enerji verir. İki dakikada çeker götürürüz.
Çıldırtma insanı. Geç otur emrimi bekle.
Emredersiniz komutanım.
Hazır mıyız?
Lan neye hazır olacağız ki? Jip çekmeyecek mi kütüğü? Hazırız komutanım, hazırız.
İyi, herkes yerini alsın. Hadi.
Yallah.
Ne biçim bağladınız ipi? İp çözüldü.
İskender düğümü atmıştık ama.
Tövbe estağfurullah.
Aa asker.
Ya. Baban evde mi?
Babam evde değil.
Aa, peki. Bak şimdi bize böyle büyük bir balyoz lazım, tamam mı? Baban da varmış, o köyün yolu tıkandı, onu açmaya çalışıyoruz.
Var galiba.
Ee, bir bak istersen.
Tamam. Vardı ama bulamadım ben.
Bulamadın mı? Beraber bakalım mı?
Bakalım.
Hadi gel.
Öyle sarıp sarmalamakla olmaz. Teknik olarak heledonik bir biçimde bağlamazsanız çektiğinizden de ip çözülür.
Ne diyor ya?
Anlamadım ki.
O bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bakın siz öyle. Ama anlıyormuş gibi bakın.
Ha. Sen ne anladın?
Vallahi ben de bir şey anlamadım.
Tamamdır.
Komutanım, bu ne olacak?
Ha. O da mı vardı? Ha. Şimdi teknik olarak heledonik bir biçimde bağladığımız için artık buna gerek kalmadı. Hadi arada çekiyoruz.
Ay hiç içim el vermiyor. Terinizi kurulayım ne olur.
Asker! Kadri gel buraya.
Ne oldu komutanım, bir şey mi vardı? E siz oradan söyleyin, ben buradan duyarım.
Kurulayım, kurulayım ne olur kurulayım. <laughs>
Kadri Sakaoğlu Adana gel buraya.
Künyemi de biliyor.
İçim hop etti vallahi. Ödümü kopardınız.
Hanımefendiciğim rica edeceğim.
Kurulayacağım, kurulayacağım, kurulayacağım. <laughs>
Hayır, hayır.
Kerim! Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Hadi anlat bakalım kadından korkuyorum diye.
Asker!
Yok bir şey komutanım. Seyfi'yi balyoz almaya gönderdik. Onu bekliyoruz.
Ne yapıyorsun Kerim?
Yok bir şey.
Gökhan!
Burada yok.
Neydi bu?
Bir şey değil, yukarıdan bir şeyler düşüyor. Öyle. Evin arkası yokuş ya.
İyi iyi anladım.
Ben bir de şuraya bakayım.
Hadi bak bakalım.
Gördünüz mü işte adam üşüttü kafayı.
Ne yapacağız şimdi?
Ne mi yapacağız? Teselli edeceğiz lan.
Yapmayın komutanım. Üzmeyin kendinizi. Bakın beni de ağlatacaksınız sonra.
Aslında var ya, buna bir ufak vodka versek hiçbir şey kalmaz bunun.
Oğlum adam görev başında, herkes sen mi?
Ama abi komutanım ne üzülürüz ne ağlıyoruz bir tane kütük için ne olacak komutanım, oynayalım kendimize gelelim. Aman komutanı kavur balıkları. Aman komutanı kavur.
Utanmaz terbiyesiz.
Se.
Adamın derdi var be.